Çok güzel şeyler var burada.
Evet.
Kızım ne bunlar?
Deniz kızı. Aa, Spiderman. Ama, ama içinde bir şey var.
Spiderman mi? Bir bakayım o nasıl Spiderman öyle.
Bilmiyorum.
Bu ne? Ay çok güzel ya. Yumuşacık bu.
Evet.
Yumuşak yumuşak. Ay o deniz kızı mı?
Evet bak.
Onu beğenmedim Eliz. Bir garip duruyor.
Bu garip ya.
Bak burada değişik şeyler var.
Verir misin?
Hangisini istiyorsun? Ya bak şunlar çok yumuşak oluyor.
Anne, anne, anne.
Eliz şunlar çok yumuşak oluyor.
Anne, anne ben ben onlardan istiyorum. Yukarıdaki Bak aşağıda.
Hangisinden? Hamur aldın.
Ama onu, onu. Onu Hello Kitty.
Aa bak burada şeyler var.
Ne? Ne bu? Bu evet bu bir bu bir
Ne onun adı? Değişik. Bowling var.
Lonely. Ben bunu.
Şey var bak senin scooter'ından var.
Evet. Bana bak.
Ama kırmışlar aşkım onu. Başka ne var burada? Ya neler var ya burada? Gel bakalım Eliz.
Evet.
Sen ne aldın? Şurayı, şunları anlamadım. Şunu iki dakika şuraya koyabilir miyim? Alacağım geri.
Anne dur.
Yoksa sen mi tutacaksın?
Hı.
Neye bakıyorsun şimdi?
Anne, anne ben, anne benim belim ağrıyor. Oturmam lazım.
Belin mi ağrıyor?
Hı hı.
Bu ne Eliz?
Benim. Anne oturmam lazım.
Aa bu şey hava, hava alınca açılıyor, böyle kocaman oluyor.
Anne oturmam lazım.
Ay olmaz, yere oturma Eliz.
Niye biliyor musun? Çünkü benim belim ağrıyor.
Neyin var senin?
Belim ağrıyor.
Ay tavşan buldum burada.
Ha bir tane. Ha bir tane daha.
Çok tatlı.
Aa, bu ne? Bu ne?
Evet çok güzel tavşan.
Benim
Bak kayıp balık Nemo var burada.
balık memo. Aa, ayıcık, ayıcık.
Evet. Gel bakalım başka neler var.
Anne benim.
Barbie'nin Barbie'nin çantası var, valizi.
Benim.
Aa Eliz senin bebeğinden. Bak.
Anne.
Senin bebeğinden kızım.
Anne.
Heh.
Anne.
Seninki çantamızda.
Anne, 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 hayır.
Şu mu?
Evet, evet, evet.
Uykucu bebekmiş bu.
Evet. Aa.
Nasıl oluyor bu? Dur bakayım şurasına mı basılıyor? Yo. Bu bebeğin olayı ne? Sadece uyuması. <laughs> Aa Eliz burada arabalar var. Bak abin çok seviyor bunları kızım. Baksana arabalara.
Anne al bakayım.
Alayım aşkım. Neler var burada? Bak Eliz burada. Ya ben bu maskeye bayıldım ya Eliz. Bak bir de ne var burada Eliz? Bak diş seti var. Dişçi seti.
Hı?
Dişçi doktor seti. Gel.
Anne.
Bunları kayamazsın aşkım. Bunlar çok şey.
Elini tutacaksın.
Elini mi tutacağım? Ya düşürürsem seni?
Düşürmezsin.
Hadi gel bakalım. Dur dikkat et ama Eliz düşürürsem.
Anne böyle düşme.
<laughs> Ama öyle kayılmaz ki. Kızım öyle kayılmaz. Kalk bakayım ayağa. Bunlar ne Eliz?
Nerede?
Oyuncakçıya getirdi Eliz, beni kandırdı. Eliz.
Babam ne yapıyor?
Babanı bulalım gel.
Ayak.
Ayaz'ı bulalım, Ayaz'ı.
Ayak.
Gel şu tarafa bakalım. Ayaz diyelim. Ayaz.
Ayak.
Bağır bakalım Ayaz.
Ayak.
Neredesin? Ay ne kadar güzel oyuncaklar var. Bulduk Ayaz'ı. Eliz gel oyuncakları gezelim. Eliz o ne? Unicorn.
Onu alabilirim.
Bilmiyorum ben, alabilir misin? Bakayım. Oo çok havalı oyuncak bu ya Eliz. Çok havalı bir oyuncak. Eliz ne kadar pahalı bir oyuncak beğenmişsin.
Evet. Halı, ha,
iki bin beş yüz liraymış bu oyuncak Eliz.
alırım.
Dur bir yerine koyalım. Diğer oyuncaklara da bakalım anneciğim. Burada neler var?
Sen, sen beni çağırmıyorsun. Sen bana her zaman almıyorsun.
Bazen alıyorum, bazen almıyorum değil mi anneciğim?
Evet.
<laughs> Ama ben seni çok seviyorum anneciğim de her şeyi alırsan nereye nereye koyacaksın evde?
Al al al.
Bu ne?
O da hoppa.
Bak işte Eliz hepsini almak istiyor. Bir tane değil ki. Eliz dinozorlara bak. Gördün mü?
Gördüm.
Ne kadar güzeller.
Um, bak.
Ay düşürdüm anneciğim. Pijama maskelileri. Ne o? Ne var orada anneciğim?
Ve
Ay kahramanlar Eliz'in izlediği. O ne bilmiyorum. Ne o? Ninja kaplumbağalar.
koyacağım.
Evet çok güzel.
Minecraft.
Ay dur ben alayım onları anneciğim.
Minecraft.
Minecraft bunlar.
Evet.
Evet.
Evet, en sevdiğim Minecraft.
Ayaz'ın en sevdiği değil mi anneciğim?
Evet.
Ayaz çok seviyor.
Ben de onu seviyorum.
Sen de seviyor musun?
Onu seviyorum ben.
Sen örümcek adamı mı seviyorsun?
Evet.
Bak Eliz, örümcek adamın arabası.
Evet, öyle kazanırım.
Çok komik, bak bak gördün mü?
Bakayım.
Bak.
Tamam.
Şöyle değişik de var. Ay ne kadar güzel dans ediyor. Eliz gel bak, örümcek adam dans ediyor. <laughs>
Bak.
Ne o?
Ee, öyle koyması.
Şekiller, legolar. Ay Eliz bunlar ne böyle?
Allah'ım.
Takı yapmak içinmiş.
Evet, o da.
Bu ne? Oyun hamuru.
Evet.
Oyun hamuru. Başka?
E, kum.
Kum.
E, dondurma.
Çok tatlı. Bu ne? Dondurma waffle seti.
E.
O diş setiymiş.
E.
Bu ne anneciğim? O da diş seti.
Evet.
Dişçi seti. Aa bu da şey yapıyor. Bak anneciğim saç yapıyor. Kuaför.
Evet.
Makas.
Ev.
Ev var. Bakalım gel bak burada da var ev.
I, I.
Bak burada aynısı var anneciğim. Domuzcuk evi. Peppa Pig'in evi. Eliz.
Evet. Patates evi.
Gel bakayım.
Abi abi.
Alayım aşkım. Ay çok tatlı Peppa Pig. Ama çıkarma.
Koy.
Gel bakalım daha. Bak bir, bir şey varmış şurada. Şuna bakalım mı? Ne bu böyle?
O ne?
Ha müzik çalıyor Eliz. Eliz müzik çalıyor, gördün mü?
Onu alalım.
Onu alalım. Ay Eliz şunu görmesin Ayaz.
Ne?
Bunu görmesin. Baksana yılan.
Abim ondan korkar.
Evet yılandan çok korkuyor Ayaz.
Ben de ondan.
Bak kertenkele gibi bir şey var burada. Başka?
Tabii o tertenkelenin.
Evet kertenkele var anneciğim. Başka ne var?
Aa, orada böcekler var.
Böcekler var. Ay ben hiç sevmiyorum böcekleri.
Abi bak. Domuzcu kadın.
Bak domuzcuğun evi Ayaz.
Bak domuzcu kadın.
Peppa Pig evi. Baksana şu dinozorlara Eliz. Kocaman.
Evet. Baba bak. Bak baba.
Ayaz sen şundan korkuyorsun değil mi anneciğim, yılan?
Oyuncak olduğu için korkmuyorum.
Ha, gerçek olsa ama çok gerçekçi değil mi? Bence bir gün bundan alıp şaka yapabiliriz birilerine.
Gerçekçi olabilir. Bu kaç lira?
Bakayım anneciğim. Nereden aldın bunu?
Şuradan.
Bu yüz altmış dokuz liraymış.
yüz altmış dokuz.
Şu yılanlar dört yüz elli lira galiba. Çok gerçekçi değil mi?
Çok pahalı her şey ya.
<laughs> Evet çok pahalı anneciğim. Niloya. Burada Eliz'in sevdiği bebeklerden var. Köpüşler var tatlı. Ay ben de bu, bunları çok seviyorum. Kostümler. Böyle burada neler var? Ayıcıklar var. Çok tatlı bu.